Evet. Mehmet Bey gecikmeyi seviyor galiba.
Tam aksine. Babam randevularına hep vaktinde gelir.
Bakın Emel Hanım, hala üç dakikamız var.
Hmm, evet. Mehmet'in ne karar vereceğini gerçekten çok merak ediyorum. Eylül bilmiyor gibi ama siz biliyorsunuz. Fakat aynı fikirde değilsiniz. Sen çok gerginsin.
Senin olduğun yerde gergin olmamak mümkün mü?
Güzel cevap. Akıllı insanları severim. Yasemin sen kesin biliyorsun ama bize söylemiyorsun. O güzel günlerin hatırına. Bir tüyo veremez misin?
Biraz sonra öğreneceksin ne bu heyecan?
Heyecan demişken dün Mehmet neler yaptı öyle ya. Ben gerçekten şok geçirdim. Bence siz korkun ondan.
Bu geniş, rahat lafları o anda yapsaydınız ya. Kireç gibi bembeyaz olmuştu yüzüm.
Oo üstadım nerede kaldınız ya?
Uzun uzun konuşup kimsenin vaktini almayacağım. Hisselerimi satmıyorum. Şirketin ortağı olarak çalışmaya devam edeceğim. Tabii Çınar ve Yasemin de benimle birlikte olacak.
Peki. Güzel. O zaman iki ortak olarak devam edeceğiz. Ferit de gelecek. Yıldırım da sağlığına kavuşunca burada olacak. Tabii sen çalışma arkadaşlarına <laughs> saldırmadığın sürece bizim için hiçbir problem yok Mehmet.
Dünkü davranışın çok benim tarzım değil. Ama bundan sonrası için kimseye söz veremem. Herkes ayağını denk alsın. Öfkem kime patlar bilemem.
Vallahi her odada kamera var. Her şey kayıt altında. Karar senin. Bak ben ona göre davranıyorum.
Bir gün gelecek ve hisselerimi senden geri alacağım.
Çok iddialısın.
İddialıyım. Ve sen bunu imzaladığın zaman cezaevinde olacaksın.
<laughs> Bakalım o cezaevine ilk kim girecek? Evet. Toplantı bitmiştir.
Gel.
Savcım.
Otur.
Oğuz komiserim, seni buraya açığa alınmanla ilgili çağırdım. Ben bu kararı kaldıracağım. İşine geri dönebileceksin.
Sağ olun Sayın Savcım.
Ama tabii bu affedildiğiniz anlamına gelmiyor. En az bir düzine kanunu, mevzuatı delerek oynadığınız oyunun hesabını devlet sorar. Soruşturma süresince görevinde kalacaksın.
Siz nasıl uygun görürsünüz savcım.
Ben sana inanıyorum Oğuz komiserim. Emel Karahan'ın temiz görünümünün ardında kirli işler peşinde olduğunu düşünüyorum. Ve bu işin peşine düşmeni istiyorum.
Savcım bir şey arz edebilir miyim size?
Tabii.
Bu Emel Karahan. Ortağının hisselerini satın alıp Mehmet Musluoğlu'nun ortağı olmuş. Mehmet Bey de daha bugün, hatta buraya gelmeden önce bana şirkette kalıp o şirketin danışmanı olmamı teklif etti.
Anladım. Emel Karahan'ı sorgularken olağanüstü bir kötülükle karşı karşıya olduğumu hissettim. Olağanüstü durumlar, olağan dışı çözümler gerektirir. Oğuz komiserim, siciline baktım. Teşkilatın en iyi polislerinden birisin. Senin için özel bir görev izni yazacağım. Açığa alınmış gibi görüneceksin. Ama orada Emel'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacaksın. Tabii eğer kabul edersen.
Emir telakki ederim.
O zaman yeni görevinde başarılar. Çıkabilirsin.
Yaz oğlum Yaşar. Bakalım yakında nerede ganyan bayi varmış. Ana burnumun dibinde varmış ya lan. Hayda. Efendim Ateş, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Abi yakın mısın buraya?
Yani sayılırım. Arabayı yıkatmaya götürecektim. Ne oldu?
Bir gelebilir misin? Bir yere gideceğiz de.
Ya Ateş. Oğlum senin derste olman gerekmiyor mu? Yani Cavidan Hanım'a beni öldürtmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum be?
Abi sen gelmezsen taksi çağıracağım. Bir şekilde gideceğim ben gene.
Of Ateş of. İyi tamam bekle dur. Geliyorum. Hadi.
Evi biliyorum ben. Hadi gidelim.
Hadi.
Ben de geliyorum.
Ee, siz burada kalın. Biz size haber veririz.
Tamam ama haber verin lütfen. Gel üzülme, çözeceğiz. Gel.
Yani umarım doğru karar vermişizdir.
Handan abla bu karardan pek memnun kalmadı ama.
Annedir, endişeli. Ama zamanla bizi anlayacak, hak verecektir, merak etme.
Buradan vazgeçseydik çok üzülürdüm.
Bak şu Ferit denen ruh hastasından uzak durun, tamam mı? Sakın bulaşmayın. Bırakın o hata yapsın, bırakın o kontrolü kaybetsin. O zaman onu öyle bir içeri tıkarız ki bir daha dışarı çıkamaz, gün yüzü göremez. Öyle doktor raporuyla falan da kurtaramaz.
Tamam. Sen bizi dert etme. Yeter ki sen iyi ol, sakin ol.
Tamam, merak etmeyin. O gördüğünüz sahne bir daha yaşanmayacak.
Tamam.
Hadi sağ olun.
Yasemin, ne olursa olsun ben her zaman senin yanındayım. Ve seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Biliyorum Çınar, yani ondan hiç şüphem yok ama... İşte Ferit'i böyle her gün burada görmek kolay olmayacak.
Haklısın. Hepsi bu savaşı kazanmamız için.
Ferit'i gördüğüm zaman sadece kötü hatıralarımı hatırlıyorum. Yani doğmamış bebeğimizin suçu neydi ki Çınar?
İkimiz de çok acı çektik Yasemin. Ama atlatacağız. Buna inanıyorum. O gün bebeğimizi kaybettiğimizde sen iyi değildin Yasemin. Çok acı çekiyordum. Kahrolmuştum. Benden bebeğimiz için aldığımız her şeyi atmamı istedin. Hiçbirini görmek bile istemiyordun ama ben yapamadım. Atamadım bunları. Hepsini buraya getirdim. Ya atamadım işte. Ben hala bize inanıyorum Yasemin. Belki şimdi olmadı ama gelecekte bir gün bunlara tekrar ihtiyacımız olacak.